Oracıktasın. Bir adımcık yol uzaklığında. Kitaplarının tutunduğu elleri izliyorum gizlice. Bahtsızlığım yalancı hikayeler uyduruyor çirkinliğime. Ben, ben bu sevdanın bebe ruhisiyim. Issızdır ellerim ve kara. Tut. Veya gidiyorum amini kubbelerden yankılanan bekleyişlere. Ölesim geliyor olmadığın yerlere. Sonra intiharı uzatıyor saçların, kayboluş kokuyor bakışların. Kafiyeler döktürdüğüm yalancı şairliğimden hırsızım ben. Şiirler çalıyorum durup durup gözlerinden. Bir adımcık uzaklıktasın. Adın, adın sırlar saklıyor iflaslı belleklerde. Kinayeler adımlanırken ayaklarından mitoz bölünmeler geçiriyor kanserli özlemlerim. Hıçkırıklar düğümleniyor kimliksiz adreslerde. Pes bir çığlıktır artık mesafe. Beyaz örtüler sarıyor çıplak ağaçları. Kıyısına çöktüğüm melankoli taşıyor kirpiklerimden. İşte ellerim, tut. Veya metaforlar sürgün yesin yol bekleşen göz bebeklerime. Işıklarım sönsün gelip gitmelerine. Şarkılar artık hiç sitem. Yokluğun kara çalsın beste beste yüzüme.